<laughs> Bir insan bu kadar mı kötü mikrofon olur ya?
Yeah, alone.
Hello.
Selamünaleyküm. Türk var mı?
Hello again, yellow.
We meet again.
What?
Hello again. Short.
Oh my god, are you girl?
Too short.
Short.
Yeah, kill.
Bak. Ersin.
Dünya na 20.
Short guys.
Guys, where are you from?
Oh, selamünaleyküm.
We played the previous game together, man. Why you ask again?
What?
We played the previous game together. Why you ask again?
My English not good. What are you saying man? Daha demin oynadık diyor.
Tıbba.
Neden bizi tanımıyorsun diyor.
That we know you.
You know me?
Yeah, from the previous game.
No. Who are you?
Yes, you change your name, man.
Are you good?
I see this.
My last game I play with Turkish my brothers. Four guy.
No, man.
Yes. What the fuck?
Don't lie, man. Please.
I what? I never lying in
It's not good to lie.
Aga maçına bak, aga maçına bak, maçına Ahmet.
my life. I never. I am living my namus and şeref. Okay? If you say again I am lying, I am gonna hurt you, Murito. Okay?
What? Can you say it again?
Stella Tanarani Hutu.
No, my English doesn't work anymore.
Learn it then, man.
Broken, yeah.
Cüneyt.
Would you make me tukapak?
Cüneyt.
Yes.
Oh, hello.
Hello.
Bak onu sonradan tanıyacağım. Lan sen şey değil miydin diyeceğim. <laughs> Almancı değil miydin?
Short you.
<laughs> Bekle. Ha, Cüneyt miymiş adı?
Aga bir şey diyeceğim siz. Lan geçen maç sen değil miydin?
He?
Geçen maç.
Oha, aynı takıma gelmişiz. Kanka beni niye eklemedin?
Kanka ben seni ekledim.
Kanka manka.
Allah Allah. Niye beni beklemedin oyuna girdin la?
Fuck you, Jesus.
Aga gelmedin sen.
Nasıl ya?
Ти си жвака, че ти направя главата мека, бе.
Basbaya. Biz adamı bir kere davet ederiz. İkincisi olmaz kardeşim.
Adam.
Stop chewing this gum, man.
<clears throat> Yaşın kaçtı?
Do you remember that?
Yeah, I remember guys.
Ah,
Yes. Where are you from?
Amnesia?
from Pakistan.
Aga Ahmet.
So amnesia.
Efendim.
Nasılsın kardeşim?
Bro şaka mı bu? Siz geçen maç nasıl bana denk geldiniz aynı maça?
Do you suffer from amnesia, man?
Whoa. Last long.
Lan hileyi kapat sikerim feriştahını amcık. Şaka şaka.
Fuck. Zoom. Zoom. Boom.
So goes on.
Fuck.
Kafaya sık kardeşim, ne yapıyorsun?
You can do it, my friendo.
Of course you can do it. Adamsın ya reis, adamsın adam adam.
Nice.
Sen var ya adamsın be. Çok güzel el. Eline sağlık.
O çok güzel evet salak.
Sensin salak lan orospu çocuğu. Ne diyorsun lan sen?
Гледай гадния вид да е бе.
Kardeş sen mi dedirtiyorsun bunlara ya bana küfür? Sen mi dedirtiyorsun bunlara bana küfür TS'den? TS'den.
Yok kardeşim ya. Öyle şey mi olur? Ben kendi milletime söylettirmem. Manyak mısın?
Bana küfür etti ya şerefsize bak.
Sen de et kardeşim, ne diyeyim?
Сило агресия.
Lan
Küfür ama iyi bir şey değil. Boş ver. Siktir et.
Тихо е.
siktir edeyim mi tamam. Küfür etme siktir et diyor amına.
Siktir ediyorsam tamam. Küfür etmem de. Sırayla banlatsan aga adamları kanka, yanacak içine gireyim. Aa bak şu Türkiye 67'yi banlatacağım.
Top mid.
Türk olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz biliyorsunuz şerefimize namusumuzla oynarız ama yeri geldiğinde de
One short.
bizden hala şerefsiz yok. Bize. Ne oluyor lan ahmak?
One top mid.
Öldün çık.
One short.
One short, one short, one short, one short. Бля, сука нахуй, short one.
Okay. One top mid.
<clears throat> Yapma aga, yazık adama mı?
One over.
Ne diyorsun ya?
Mid.
<laughs> İsmini Naim Süleymanoğlu yapsana ne amına koyayım. <laughs> Lan ya.
Sorry, Manoglu.
Yes.
Orezne.
Ne oluyor?
No, отвори ми.
Süleymanov yap. Ölürüm de yapmam amına koyayım.
One long door. <laughs>
<laughs>
It's 3B. Tunnel.
Help me, help.
Tunnel, tunnel, 3.
<laughs> Vatan kurtarıldı.
Aga Türk değil onlar, Türk değil.
Lower, motherfuckers. Ще покажа, да.
Motherfucker.
Yep.
Oh shit.
Fuck.
What?
Oh my god, какво беше това?
Sorry bro.
То пак си сменил.
B.
Abuzer Kömürcü diyorum bize ne ya?
Това на лошо май.
По-лесно ще го намеря.
What?
С хедшот.
Да.
<laughs> Az piştiysiniz ha.
One
Çiloğlu. Oto.
Don't stay up at the yellow.
I вземи кила.
Motif.
Bomb one.
Аре бе, one long.
Dur dur.
Low HP.
Acaba tepkisi ne olacak merak ettik. Onu ne olur lan oğlum dur lan ne yapıyorsun manyak. Kanka biraz adam vur. Tamam adam vurayım kardeşim. Bak tryhard modunu açarsam yalnız hiç zevki kalmaz oğlum. O yüzden dalgasına vurmuyorum ki maç uzasın amına koyayım. Kamil.
Nice.
Adamsın lan adam adam. Babanın amcası seninle gurur duyuyor. Gurur duyuyor.
Aga maçımız güzel, izliyorum telefondan doğru. Sen zannediyorsun ben seni tanımadım mı? Güzel gidiyor maçımız.
Kimle konuşuyorsun kral?
Ти ги намалихме много и това. Не мога повече, бате, агресирам.
Какво?
Този език винаги съм го мразил, бате ми се набива и...
Lan az bir sus orospu çocuğu. Kimle konuşuyorsun kral?
А, я да го мразя, Го
Kral,
Не мога да го слушам.
игнорвам толкова.
kral,
Бате, не мога да го.
kral.
Ben Çilolu otomotiv. Ben kral değilim.
Зародено ми е мразиме.
Kral değilim.
Aga maçımız güzel diyorum. İzliyorum.
İzle izle. İzle diye zaten var. Bir şey diyeceğim bak.
Adamın gibisin.
Delikanlı gibi bir şey diyeceğim bak.
Not long.
Ne kardeşim?
Reis bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Delikanlı gibi bir şey diyeceğim bak.
De?
Cosby.
Bir şey diyeceğim. Burada mısın?
А, фейк.
Duyuyor musun?
Long, long.
Have the bomb.
Cüneyt abi, Cüneyt abi. Bir şey diyeceğim.
Да, short.
Inside.
Abi bir şey diyeceğim. Cevap versene bana.
Desene desene.
Ha diyorum.
15 out.
Abi bir şey diyeceğim.
Away.
Türk müsün?
Yok gavurum. Sen?
От long shot.
Ben Türk'üm abi. Ben Türk dışı konuşmuyorum ya.
Long.
Kusura bakma.
Премахна така.
Long.
А по дяволите.
Какво беше това читър, брат?
Не, ти се за да не го оцеля, ама. Прекалено много се превъртя.
Şaka şaka.
Като цяло май се чита, брат.
Şaka şaka. Senin Türk olduğunu biliyorum ben reis.
Някакъв гличнал, такъв и преди малко стана ми беше.
Sen Zonguldaklısın.
Reis ben de maçımızı izliyorum. Merak etme.
Eyvallah kral.
One more shot. Да, да. Си в огъня, бати стреля.
Той ли е читър или е някой смърт, бе, да
Sen benim yayını buldun mu?
Леси работа.
Sen benim yayını mı izliyorsun?
Това не е добре.
Hanımefendi susar mısın? Sizle konuşmuyorum lütfen.
Ще почна го репортвате малко. Че намажем някоя банче.
Не е само.
Can you what is the video please?
Информация
Can you please?
Турецки иска го кикна.
Lan siktir lan, beni kickle sen helal olmasın salak seni. Geçen ben 35 vurdum amına.
One tunnel.
Shut up, don't talk to me.
Smoke FPL.
Shut up.
Yes yes.
Get lost. Киквайте го.
Hadi iyi günler kanka.
Ayıp ettin kanka.
You're
Milletle
Vallahi ayıp
cheater.
dalga geçeceğine ayıp etmesini bileceksin.
ettin, billahi ayıp ettin. Vallahi ayıp ettin, billahi ayıp ettin. Çok kalbim kırıldı gerçekten. Yarram sen beni atamazsın, ben kendim çıkarım.